Vatandaşlar, bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört Maliye Bakanlığı e, gayrimenkul sermaye iradında kayıp ve kaçağı önlemek adına e, maliye personelini sahaya sürerekten kontroller ve denetimler yapmakta. Ve e, kiralar da bildiğiniz gibi banka kanalıyla e, gayrimenkul sahibinin hesaplarına transfer olmakta. Dolayısıyla burada benim Maliye Bakanlığı'na şöyle bir önerim var. Burada beyan e, işi tamamen ortadan kalksın. Kira bedelleri gayrimenkul sahiplerine transfer olurken banka tarafından, özellikle banka tarafından kesinti yapılaraktan, yani hazinenin alması gereken e, stopajın e, kesinti yapılaraktan bakiyesinin e, gayrimenkul sahibine transfer olması. Tabii bu iki hem kesinti hem de e, hesaba geçecek olan işlem e, gayrimenkul sahibinin hesabında iki hareket olarak görünmesinde fayda var. Ve şeyi de e, beyan dönemi de otomatik olarak ortadan kalksın. E, sadece meskenlerde yüzde on beş stopaj hazinenin hesaplarına o ay itibariyle transfer olsun. E, yüzde yirmi e, stopaj ise e, şeyin e, iş yeri sahiplerinin hesaplarından alınaraktan hazine hesaplarına transfer olsun. E, böyle olursa daha doğru olur. Artı beyan meyan dönemi de tamamen ortadan kalkar. Sıcağı sıcağına da o itibariyle de e, kiralamadan dolayı devlet alacağı olan rakamı da otomatik olarak banka hesaplarına transfer etmiş olur. E, burada şöyle bir olay da var. İş yeri sahipleri hiçbir zaman için e, şeyi e, vergi ödemiyorlar. Çünkü onun da vergi kısmını da e, kiracıların üzerine yıkıyorlar. Ve bu e, hakikaten e, acı bir gerçek ve kanayan bir yara. Bu şekilde bu olayın da çözülmüş olması daha doğru olur. İkincisi, e, eğer şeyse e, beyan e, yani kira geliri elde edenler e, kayıt dışı işlem yapıyorsa işte maliye bu işte yanlış olan, e, beyan olmayan kısımların peşine düşmesi daha doğru olur. Maliye Bakanlığı'na benim bu gayrimenkulle ilgili e, gelirlerin e, stopaj yoluyla otomatik olarak alınmasının daha doğru olduğu inancındayım. Hem de hazineye de e, bir yıl sonra değil, ilgili ayda e, kira gelirinin elde edildiği zaman da otomatik olarak e, hesaplarına geçmesi daha anlamlı olur.